Günaydın herkese. İyi pazarlar. Eğer beni pazar günü izliyorsanız. Ee, bir tane video çektim dün. Şu anda sabah bayağı erken. Daha dokuz bile olmadı. Ee, bu videoyu cumartesi günü çekiyorum. Bu akşam koyacağım. Yani size sabah olacak. Ee, dün bir tane başka bir video çektim. Konusu e, şeydi. Böyle homesick denen şey var ya. Yani e, evi özlemek, ev özlemi. E, konusu bununla alakalıydı. E, işte bir arkadaşım bir otelden şey paylaşmış, bir fotoğraf. E, karşıda böyle Sütlüce görünüyor. İşte ki oradaki yapılar görünüyor falan böyle. Ondan sonra o beni bayağı böyle bir düşüncelere itti. E, işte ya görüyor musun daha ben yani Sütlüce olduğunu söylememiş bile. Ben oradan Haliç'i, Sütlüce'yi, orada şurası şu, şurası şu ya oraları öyle çok bilmediğim halde e, toplantılara falan gittiğim zaman tabii görüyorum yani bakıyorum etrafıma. E, çünkü ben Anadolu yakası. Anadolu, <laughs> ben Anadolu taksisiyim. <laughs> Avrupa yakasını bilmem abi. <laughs> Ondan sonra o <laughs> e, hemen anladım orası olduğunu. E oradan öyle bir hani eskiden bir Haliç kokusu olurdu, şimdi artık yok. O koku geldi burnuma. Böyle beni bir, bir yerlere götürdü. Ay işte orada şu vardı. Aa, burada aa Sütlüce'de şu vardı, oraya giderdik. Sonra Bilgi Üniversitesi bir kampüs yaptı falan filan. Yani e, böyle bayağı bir hissettim onu. Yani kalbimde o özlemi. Sonra dedim ki evet bununla ilgili bir şey. Yani bu, bu hiç azımsanmayacak bir şey. İşte ben buraya geleli dört buçuk sene oldu. Geldiğimizde böyle bir şey hissedeceğimizi söylemişlerdi zaten ama yani izleyeceksiniz iki üç seneden sonra vuracak falan filan böyle ilk zırt diye hani aa Türkiye çok özledim demeyeceksin, sonradan vuracak bilmem ne. E, onu hissediyorsunuz. Şimdi e, bunu hissetmediğiniz zamanlarda sizi buraya bağlayan bir şeylerin olması lazım ki o duygu biraz böyle bastırılması lazım ki siz burada kalasınız. Çünkü bu hani aa unuttum gitti diyecek kadar küçük ya da hafif bir duygu değil. Bu bayağı baskın bir duygu. Özellikle böyle bizim yaşımızda geliyorsanız buraya. Yani yirmilerde. <laughs> ee, peki. Sonra o videoyu çektim. Sonra dedim ki ya bizim şu anda bundan daha önemli konularımız var. Bir sene olmuş Amerika ile Kanada'nın arasındaki sınırın kapatılması. Kapalı. Şu anda annem buraya gelmeye kalksa gelemiyor. Yani geliyor da işte aş- aşağı yukarı üç bin dolarlık bir masraf üç gün için. Çünkü devletin belirlediği otellerde kalması lazım. üç gün e, zorunlu karantina test sonucunu beklerken. Ondan sonra da e, on dört gün başka bir yerde karantina falan. Yani bayağı masraflı. Hani her şeyi bırakın, o yoruculuğunu falan bırakın, bir de masraflı şu anda buraya gelmek.
Ee, bir de böyle iyi bir şeyle da, şeyle gelmeniz lazım. Sebeple gelmeniz lazım. Yani benim birinci derece, yani sonuçta aile ferdi. Hani belki o atlatılıyor. Ama onun dışında yani ziyarete falan gelemiyorsunuz. Kimse kimseye gidemiyor falan. Yani tatsız bir durumun içindeyiz. Şimdi ben Türkiye'deki şeyleri gördüm. E, sömestr tatilinde mesela Antalya'da işte herkes bir arada falan. Burada böyle bir şey yok arkadaşlar. Burada dışarıda ben arkadaşlarımız iki aile, üç aile buluşalım desek buluşamayız. Hala e, ciddi anlamda kısıtlamalar var burada. Yani ben dün şeye gittim, e, sabah bugün yağmur yağacak diye dün gittim e, merdivenlere. Ben bu hafta sonları merdivenler var burada bir tane işte. Bir tanesi beş yüz küsür step, bir tanesi iki yüz küsür basamak. Oralara gidiyorum işte exercise e, şey e, şey yapmak için, e, spor yapmak için. Orada e, merdivenler, yani dışarıdasınız yani merdivenler toplasam zaten beş altı kişi vardı merdivenlerde dün sabah. Şey yazıyor, maskesiz merdivenleri kullanmayın diyor. Çünkü biliyorlar oraya insanların şey olarak geldiğini. Maskesiz merdivenleri kullanmıyor. Böyle kısıtlamalar var burada ve cezalar, çok büyük cezaları var. Şimdi aslında çok daha büyük problemlerin içindeyiz biz. Ee, görmediğimiz, birbirimizi görmediğimiz zamanlarda, yani şey, hepimiz sosyal medyada bir şekilde varız. Ben biraz daha aktif kullanıyorum. Benden daha aktif kullananlar var. Sadece kullanmayıp sadece e, ne yapıyor millet diye bakanlar var. Şimdi e, benim biraz daha aktif kullanmamın sebebi e, motivasyona ihtiyacım var arkadaşlar. Herkesin motivasyona ihtiyacı var. Kimisi motivasyon vererek motive oluyor. Kimisi motivasyon alarak motive oluyor. Kimisi mesela bu şey takip ediyor. İşte fitness programlarını falan takip ediyor. Ben hiçbir şey takip etmiyorum. Tamamen kendi kendime bir şeyler çıkartıyorum. Ama insanların e, motivasyon mesajlarını almak beni motive ediyor. Ya da benim kendimi oraya saat beşte workout yapıyorum demek beni motive ediyor. Yani sizi motive eden şeyi bulmanız lazım. Özellikle şu dönemde. Yani bizim şu anda zaman geçirmek için yapacağımız başka bir şey yok. Herkes kendini iyi hissettirecek şeyi bulması lazım. Yani bana e, egzersiz yapmak iyi hissettiriyor olabilir. Onun için o, o videodan vazgeçtim. O yüzden o videodan vazgeçtim. Dedim ki bizim şu anda daha önemli konularımız var. Bu dönemde birbirimizi görmediğimiz zamanlarda, yani şimdi ben günün on sekiz saatinde spor yapmıyorum. Yani temizlik de yapıyorum. Yemek de yapıyorum. Kaan'la milyon tane, zilyon tane oyun da oynuyorum. Ne bileyim ben geziler, seyahatler arabanın içinde. Geziler, seyahatler de yapıyoruz. Bilmem ne, o bu. Ama görmediğimiz zamanlarda ne yapıyoruz? Yani bizi bu hayatın mecbur işlerine motive eden ne var? Ee, birazcık onlardan konuşalım istedim. Hani ben mesela beni motive eden şeylerden bahsedeyim. Belki bunlardan iki tanesi sizi motive eder. Ee, veya ben daha önce yapmıyordum. Mesela mentorluk.
Şimdi ben e, biliyorum ki mesela beni çoğunlukla e, yaş grubu olarak zannediyorum profesyonel hayatın içindesiniz. Yani beni izleyenlerden çoğu, beni dinleyenlerden çoğu, dinleyenlerin çoğu e, profesyonel hayatın içinde. Şimdi ben yirmi senedir kurumsal hayatın içindeyim. E, dört buçuk senedir Kanada'da kurumsal hayatın içindeyim. Daha önce bu mentorluk işini e, belki ben farkında değildim. Yani Türkiye'de de ben birkaç defa böyle denemeler yapmıştım. Yani mentorluk dediğim yani danış, danışmak, birine danışmak. Sizinle aynı e, kariyer çizgisine sahip ya da aynı gollere sahip ya da aynı yollardan geçmiş. Yani bir şekilde dilinizin barıştığı, bir şekilde e, birbirinizi anladığınız, sizden biraz daha e, kariyer olarak biraz daha başarılı bir grafik çizmiş veya biraz daha ilerlemiş, yaş olarak biraz daha ileride olabilir. E, böyle birinden danışman almak. Şimdi ben Türkiye'de böyle birkaç defa böyle bir şeye e, girişmiştim. Zannediyorum ya ben daha olayın farkında değildim. Ee, yoksa onlar da çok değerli insanlardı ama zannediyorum ben daha olayın ciddiyetinin farkında değildim. Çok önemsememiştim ve de çok faydalı olduğunu düşünmemiştim. Şu anda o kadar faydasını görüyorum ki özellikle şu evde kaldığımız dönemde yaptığımız böyle iki haftada bir yaptığımız, bazen haftada bir yaptığımız konuşmalar, böyle bir saatlik toplantılar daha kolay çünkü. Yani bu şekilde birbirimize ulaşmak daha kolay. Açıyoruz, FaceTime'dan konuşuyoruz ya da e, Zoom'dan ya da GoToMeeting'den. Zilyon tane böyle uygulama var şu anda bizi konuşturacak. Böyle bir şeyi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu size gerçekten sizden bir, dediğim gibi bir çıt daha ileride olan birinden e, tavsiyeler dinlemek, e, onları her şeyi sizin içinize e, sindirmeniz gerekmiyor ama konuştuklarının yüzde altmışını yetmişini sindirseniz, bunların yüzde otuzunu uygulamaya koysanız sizi inanılmaz derecede e, ileriye, e, ileri hedeflettiriyor ya da ileri görmenizi sağlıyor ya da ne bileyim ben bir çıt daha, mesela ben onunla başlayarak bu online eğitimlere girdim. Türkiye'de ulaşılabilir midir bilmiyorum ama Udemy diye, Udemy diye yazılıyor. Bir tane site var mesela. Yani ne bileyim, tabii bilemiyorum yani promosyonlarını falan. Şimdi ben burada Türkiye'den bağlanıyor gibi bağlanamam. O yüzden size çok doğru bir kanal söylemiyor olabilirim ama online eğitim veren ve bunları çok uygun fiyatlarla, yani ben böyle on beş dolara yirmi dolara eğitimler alıyorum. Böyle eğitimler bulun arkadaşlar kendinize. Bir mentor bulun kendinize. Ee, böyle eğitimler bulun kendinize. Yani bunlar insanları, insanı hakikaten e, diğer mecbur olduğumuz işlere motive eden şeyler. Beni mesela spor acayip motive ediyor. Sizi spor değil de yemek motive ediyor olabilir. Yemek yapmak, yemek değil.
<laughs> Yemek yemek de motive ediyor olabilir ama onu çok tavsiye etmiyorum. Ee, yemek yapmak sizi motive ediyor olabilir. Ne bileyim başka ne? Temizlik yapmak, ev dekorasyonu. Arkadaşlar ben bu pandemi başladığında evi dört kere falan boyadım. Yani resmen ben evi dört kere boyadım. Banyoyu altı kere boyadım. Yani ve öyle kazıyarak falan değil. Tamamen keyif için yani. Bu rengin, bu duvar, şu duvarın rengi değişmesi lazım. Bu duvarlar okey ama şu duvarın renginin değişmesi lazım. Yani basement'taki bir, duvar, bir duvarı dört defa boyadım. Yani önce yeşile boyadım, sonra maviye boyadım, sonra bilmem neye boyadım. Yani kendinizi şey yapacak yani böyle benim gibi çıldırmayın ama e, bir şekilde bu motivasyonu sağlayacak bir şeyler sizi ne iyi hissettiriyor. Yani onu bulmak lazım. Sonra mesela başkası onu yapıyor diye yapmak da doğru bir şey değil. Çünkü belki size o iyi gelmeyecek. Şimdi ben spor yapıyorum. Ee, kendimin daha iyi versiyonuna ulaşmaya çalışıyorum. Şimdi başkasının spor yapması beni motive ediyor ama onun koluna bacağına bakarak motive olmuyorum yani. Ben bakıyorum, aa diyorum ne kadar güzel. Ee, tamam ben şimdi nasıl, ne kadar daha iyi olabilirim? Ya da kurslara giderken işte benim şu anda mentorluk aldığım kişi bir organizasyonda en tepe noktada. Şimdi ben onu e, kendime hedef alamam. Yani onun gibi olacağım diye çıkamam yola. Ancak kendi en iyimi nasıl olacağım diye bakabilirim. Yani ben şu anda biz farklı eğitimlerden geçmişiz. Farklı kariyer noktalarından geçmişiz. Farklı insanlarla iletişim kurarak buralara gelmişiz. E, ben onun yerini hedefleyemem. Ben ancak kendi en iyimi hedefleyebilirim. Spor yaparken ben bilmem ne şampiyonluğu hedefleyemem. Ben ancak kendi en iyimi hedefleyebilirim. Yani öyle öyle bakarak böyle minik minik steplerle kendimize yatırım yaparak ilerlemek şu dönemde zaten benim en çok faydası, faydasını gördüğüm mantık bu oldu. Şimdi bu sabah ben şimdi spordan geldim buraya sadece bunları konuşalım diye, yani bunları konuşayım diye e, kahvaltı bile etmedim daha. E, nasıl bunları daha düzgün bir şekilde aktarabilirim, nasıl burada ortak bir yerlerde buluşabiliriz diye hemen o heyecanla, o aldığım endorfinle, <laughs> sabah workout'undan aldığım endorfinle gelip anlatmak istedim. Ee, sabah bir tane arkadaşımla ben ta bundan iki sene önceki, üç sene önceki şirketime çalışırken tanışmıştık. Orada, o zaman oradaki L A, L A Fitness'a gidiyordum. O zamandan beri FaceTime'dan spor yapıyoruz. Çünkü o buradan yüz kilometre uzakta oturuyor. Ben iş değiştirdikten sonra bizim artık aynı yerde spor yapmamız mümkün değil. Şu anda FaceTime'dan spor yapıyoruz. Pandemiden önce de yapıyorduk.
Şimdi sonra o bir arkadaşını getirdi, o bir arkadaşı getirdi. Şu anda bu sabah beş kişiydik mesela. Şimdi e, bu bana motivasyon veriyor. Şimdi bundan sonra akşamüstü mesela başka bir grup arkadaşlarla yine FaceTime üzerinden spin yapacağız. Yani beni çünkü en çok spor hayatın diğer mecburiyetlerine, şu andaki mecburiyetlerine motive ediyor. En çok o beni şu anda zinde tutuyor. Onun için kendinizi iyi hisset, yani hobi midir ama sporu sakın sakın hayatınızdan çıkarmayın arkadaşlar. O onun yani dumbbell'ı görünce mideniz bulanıyor olabilir yani bu ağırlıkları görünce ya da ne bileyim ben birini şınav çekerken gör, bunu yapılır mı diye diye olabilirsiniz. Yani bu kadar nefret etseniz bile çıkın yürüyün. Yani bizim öyle her zaman çıkacak yürüyecek durumumuz olmuyor hava sıcaklığından dolayı ama çıkın yürüyün arkadaşlar. Yani mutlaka spor hayatınıza dahil edin ki çocuklar da bunu biliyorsunuz, çocuklar duyduğunu değil gördüğünü yapıyor. O yüzden e, siz ne kadar anlatırsanız anlatın sağlıklı yaşamın önemli bir şey olduğunu, yani sporun önemli bir şey olduğunu onlar onu anlamayacaklar. Ancak siz de görürlerse. Yapmak zorunda değiller bu arada ama o buraya yerleşsin. Yani böyle bir şey var dünyada. Yani böyle bir şey var. Böyle egzersiz diye bir şey var. Yani bu herkes için iyi bir şey. Bu kanıtlanmış bir şey. E, yediğimize içtiğimize dikkat edeceğiz. Sporumuza kendimize iyi bakacağız önce ki e, kendimize iyi baktığımız zaman oradaki psikoloji beynimize iyi baksın. O da bize sağlıklı, şu dönemleri sağlıklı atlatma e, gücünü versin. Yani sanki bunu konuşmak e, homesick konuşmaktan, yani sıla hasreti buldum. <laughs> Sıla hasreti. Yani sanki sıla hasretini konuşmaktan şu anda sanki daha yerinde gibi geldi. E, bu mentorluk çok, ben böyle yakın arkadaşlarıma da telefonda konuşurken söylüyorum ya, mentor bulun kendinize. Yani çok önemli bir şeymiş. Ya da böyle online eğitimler, yani ücretsiz olan ya da böyle ücretsize yakın, yani on dolar. Ben burada on dolar, on beş dolar, yirmi dolar böyle buluyorum yani. Orada da ne olsun, elli dolar, elli lira, yüz lira olsun yani. Öyle eğitimler bularak kendinizi bir nokta, yani kendinize yatırım yapın. Benim e, şeydeki hashtaglerimde bir tanesi şey. Bugün bir şey yap, yarınki, ilerideki sen bugününe teşekkür etsin. İyi ki yapmışım ya onu. İyi ki o zaman böyle bir şey yapmışım desin. Ee, bütün mesele o aslında. Ee, kendimizin en iyi versiyonuna, kendimizin en iyi versiyonuna ulaşmaya çalışmak. Ee, bunun Kanada ile ne alakası var <laughs> derseniz, mesela Kanada'ya geldiğimden beri mentorun daha iyi, önemli olduğunu öğrendim falan diye böyle Kanada ile birleştirebilirim ama e, çok da şey yok yani. Kanada'yı şu anda konuşmaktan ziyade bence kendi iyiliğimizi e, konuşmak bir çıt daha e, önemli. Bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlar. Bye.